Kaynak Yayın Grubu sunar. Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Eser Reşit Haylamaz. Yöneten Yaşar Özdemir. Kurgu Soner Can. Müzikler Brian Keane ve Ömer Faruk Tekbilek. Gönül tahtımızın eşsiz sultanı Efendimiz. Beni Kaynukalılar perdelerini yırtmış küstahlıklarına devam ediyorlardı.
Bize anlat bakalım ya Muhammed. Yaratılışı nasıl? Kolları pazuları nasıl?
Ortalık buz gibi kesilmişti. Anlaşılan bunlar kendilerine söylenenlere karşı kulaklarını kapatmışlar, hiçbir şey almak istemiyorlardı. Neden bahsediyorlardı? Allah'ı haşa kapı komşuları gibi bir şahıs olarak mı görüyorlardı? Yoksa Allah Resulü'nü kızdırmak için mi çığırtkanlık yapıyorlardı? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem artık yerinde duramaz hale gelmişti. Gazabından damarları şişmiş, yüzünden öfke okunuyordu. Allah'a hakarete onun yüreği dayanamazdı. Cibril yine yanındaydı. Aynı tavsiyelerini tekrarladı, arkasından da şu ayetleri indirdi.
Ama onlar Allah'ın kudret ve azametini hakkıyla takdir edemediler. Ona layık olan tazimi gösteremediler. Halbuki bütün bir dünya kıyamet günü onun avucunda, gökler alemi de bükülmüş olarak kabzayı tasarrufundadır. Böyle bir azamet ve hakimiyet sahibi olan Allah, onların uydurup durdukları şeriklerden yücedir, münezzehtir.
Her yeniliğe tepki verip karşı çıkmak ilk olmadığı gibi son da değildi. Zaman zaman Abdullah İbni Selam benzeri münakaşalarda soluğu Efendiler Efendisi'nin yanında alıyor ve onun vereceği cevaplarla muhataplarını iknayı düşünüyordu. Zira muhatap olduğu cemaat de biliyordu ki bu soruların cevabını ancak bir nebi bilebilirdi. Yine böyle bir grupla birlikte huzuru risaletteydi. Efendisine soru soracak ve böylelikle muhataplarını iknaya çalışacaktı. Boynunu büktü ve
Ben sana 3 tane soru soracağım ki onları ancak bir nebi bilebilir.
dedi. Bu bir istifsardı ve Allah Resulü de cevaplamaya hazırdı.
Kıyametin ilk alameti nedir? Cennet ehlinin ilk yiyeceği nedir? Çocuk anne ve babasına hangi durumda benzer?
Bu esnada Cibril de gelmiş, Abdullah'ın soracağı soruların cevaplarını fısıldıyordu. Efendiler efendisi, Cibril az önce bana bunları haber verdi, buyurarak başladı sözlerine. Huzurda bir şaşkınlık yaşandı bunun üzerine.
Cibril?
Cibril mi?
Diye tekrarlayıp duyduklarının doğruluğunu test etmek istediler önce. Cevap yine aynıydı. Evet, Cibril. Nasırlarına basılmış gibiydiler. Nasıl olur da vahyi tutup kendilerinin dışında birisine getirebilirdi? Cibilli olarak Cebrail'e düşmanlık besliyorlardı. Adını duyunca
Bu melekler arasında Yahudilerin düşmanıdır.
dediler. Cebrail'e düşmanlık etmek aynı zamanda Allah ve Resulüne de kin beslemek anlamına geliyordu. Zaten Efendiler Efendisi de bunu ifade eden şu ayetleri okuyarak cevap verecekti. De ki, kim Cebrail'e düşmansa iyi bilsin ki bu Kur'an'ı daha önceki kitapları tasdik etmek, inananlar için bir rehber ve müjde olmak üzere Allah'ın izniyle senin kalbine O indirmiştir. Arkasından da sorulan soruları cevaplamaya başladı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Kıyametin ilk alametine gelince, o öyle bir ateştir ki doğudan batıya kadar bütün insanları yakıp kavurur. Cennet ehlinin ilk yiyeceğine gelince, o balık ciğerinin artığıdır.
Erkeğin suyu kadınınkine galip gelirse çocuk erkek, kadının suyu öne geçerse kız olur. Bekledikleri cevapları da almışlardı. Zaten aksini düşünmek de imkansızdı. Abdullah İbni Selam orada kelime-i şehadet getirerek diğerlerinin de önünü açmak istedi.
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve sen de onun Resulüsün.
Ancak muhataplarda böylesine bir ruh inceliğine rastlamaya imkan ve ihtimal yoktu. Yine evli evine, köylü de köyüne gidiyordu. Ancak herkes de muannit Yahudiler gibi inatçı değildi. Abdullah İbni Selam gibi doğrunun peşinde olup onu bulduğu yerde almasını bilen erdemliler de yok değildi. Sırasıyla geldiler Allah Resulü'nün huzuruna ve Musa'nın vasiyetini tutarak İslam'ı kabullendiler. Bunlar Salebe İbni Saye, Üseyd İbni Saye ve Esed İbni Ubeyd gibi önde gelenlerdi. Ancak bunlara da bir kulp bulunacak ve bunlar da umursanmayacaktı. Diyorlardı ki,
Muhammed'e inanıp peşinden gidenler zaten bizim en şerlilerimizdi. Şayet hayırlılarımız olmuş olsalardı, atalarının dinini bırakıp da bir başkasının peşine takılmazlardı.
başlarını kuma sokmakla kendilerini emniyette sanıyorlardı. Halbuki dışarıda gerçek bir dünya vardı ve buna bigane kalmak gerçeği asla yansıtmıyordu. Esas itibariyle Allah'a gönülden bağlılıklarını ifade ederek, Resulünün arkasındaki safta yerini alanlarla iki yüzlü davranıp gerçeğe gözünü kapatanlar eşit olamazlardı. Öncekiler fazilet üstüne fazilet yarışına girişirken, diğerleri bildikleri halde hakkın üzerini kapatmanın mesuliyetiyle beraber hesap gününe intikal edeceklerdi. İnen bir ayetle bu çarpık düşünce şöyle nazara verilecekti.
Ehli kitaptan gece boyunca Allah'ın ayetlerini okuyan ve ona secde ile serfuru yaşayan ümmeti kaime ile onlar asla eşit olamazlar.
Medine nüfusunun çoğunluğunu Yahudiler oluştursa da belli oranda Hristiyan nüfus da yok değildi. Her iki zümreyle bir araya gelindiğinde konu ister istemez dini meseleler etrafında dönüp duruyor ve karşılıklı bir alışveriş yaşanıyordu.
İşin burasında diğer din müntesipleriyle ilişkileri düzenleyen ilahi rehberlik oldukça dikkat çekecekti. Zira Allah Celle Celaluhu öncelikle Habibi Ekrem'ini muhatap alarak onlarla nasıl bir düzlemde konuşulup anlaşılması gerektiğini şöyle anlatıyordu.
Ey ehli kitap! Gelin sizinle bizim aramızda müşterek tek bir kelimede, asgari müşterekte birleşelim. Allah'tan başka hiçbir şeye mabut nazarıyla bakmayalım ve ona hiçbir şeyi şerik tutmayalım. Sizinle bizim aramızda hiç kimseyi Allah'tan başkasını Rab yerine ikame edilmiş bir dost olarak görmeyelim.
Bir gün Necran Yahudi ve Hristiyan alimleri bir araya gelmiş, Efendimiz'i ziyaret ediyorlardı. Tabii olarak konu Allah'ın arzu ve isteklerine gelince Efendiler Efendisi onlara da İslam'ı anlatıp Hakk'a davet etti.
Yoksa sen ey Muhammed, Hristiyanların İsa'ya ibadet ettikleri gibi bizim de sana kullukta bulunmamızı mı istiyorsun?
Diye tepki gösteriyorlardı. Garip bir anlayıştı. Tek olan Allah'a kulluğa davet edildikleri halde sözün mecrasını değiştiriyor ve kendilerince kelime oyunları yaparak işin içinden sıyrılmaya çalışıyorlardı. Çünkü onlar tarihin akışı içinde anlayışlarını değiştirmiş ve aralarından temeyyüz edip öne çıkanlara Rab diye ibadet etmeye başlamışlardı. Bu arada reis diye çağırdıkları bir Hristiyan alimi öne atılacak ve
Senin bizi ona çağırırken gerçekten böyle bir isteğin de var mı?
diyerek öncekilerden farklı düşünmediklerini ortaya koyacaktı. Önce maazallah dedi efendiler efendisi, ardından da Allah'tan başka bir güce ibadet etmekten ve yine ondan başkasına ibadete çağırmaktan Allah'a sığınırım. Zira O Celle Celaluhu ne beni bunun için gönderdi ne de ben bununla emrolundum buyurdu. Anlamak biraz zordu. Allah adamı olduklarını söyleyen bu insanlar nasıl olur da Allah adına kendilerini davet eden birisine bunu söyleyebilirlerdi? Cibril-i Emin yine görünmüştü, gelen ayetler ağızlarının payını verecekti.
Bir beşere Allah, kitap, hüküm ve nübüvvet verdikten sonra o, Allah'ı bırakıp da bana ibadet edin diyecek değildir.
Müslümanlık gibi kıymetli bir zemin bulunduktan sonra bir peygamber veya başka bir hak dostu insanları yeniden küfre davet eder miydi hiç? Ortamı bir nebze olsun rahatlatma adına Adi İbni Hatem Efendimiz'e yöneldi ve
Ya Resulallah, onlar onlara ibadet etmiyorlar ki.
buna mukabil Allah Resulü de elbette onlara ibadet etmiyorlar. Ancak onlar helali haram, haramı da helal olarak telakki ediyor ve insanlara kendi arzularını söylüyorlar. İnsanlar da onların dediklerini kabullenip sözlerine tabi oluyorlar. İşte bu onlara ibadet anlamına gelmektedir, diyecekti. Yeni bir medeniyetin inşası. Artık Mekke bir mihrap, Medine'de bir minber olmuş, Hatibi Ekmelü Etemmine kavuşmanın tadını çıkarıyor, Hazreti Adem'den bu yana yolların birleştiği yerde yeni bir medeniyet inşa ediliyordu. Zaten Mekke'de bir birikim vardı ve o bütünüyle buraya akıp gelmişti. Şimdi ise bu temel üzerine her gün yeni yeni ayetler geliyor, nebevi hitabetle insanlar her geçen gün yeni şeyler öğreniyorlardı. İman adına önemli bir kıvam yakalanmış, artık fertler bunun üzerine bina edilecek kulluk beklentisine girmişlerdi. Sosyal ilişkiler baştan aşağıya yeniden gözden geçiriliyor ve insani bağlar üzerinde yeniden atkılarla İslam'ın solmaz ve renk atmaz atlası dokunuyordu. Bir gün yanına bir sahabe yaklaşıyor ve
Ya Resulallah, İslam'da hangi iş daha hayırlıdır?
diye soruyordu. Gelen cevap, yemek yedirmen ve bildiğin ve bilmediğin herkese selam vermen şeklinde oluyordu. Demek ki bu medeniyet verme, beklentisiz olma ve insanlar üzerinde güven telkin etme üzerine inşa edilecekti. Ancak bunların hiçbiri asıl hedef değildi. Asıl hedef, Allah'ın da hoşnut olacağı gerçek bir Müslüman modelini ortaya koyarak rıza ufkunu yakalamaktı. Cehalet döneminden kalan bütün kırıntıları bir kenara atıp yok edecek bir hamleydi bu.
Komşusu şerrinden emin olmayan kimse cennete giremez, buyuruyordu. Elbette cennet bizatihi hedef değildi. Ama cennete götüren yol rızayı da kazandıracak yoldu. Demek ki bu rızaya talip olan insan, büyük bir aile gibi komşuluk ilişkilerinde onları kucaklayıp ihtiyaçlarını gidermede kayıtsız kalmamalıydı. Ona göre komşusu açlıkla kıvrım kıvrım sancılar içinde ıstırap çekerken, yanı başındaki bir müminin karnını doyurması iman adına büyük bir eksiklikti. Müslüman, diğer insanların el ve dilinden emin olduğu insandır, buyuruyordu Efendiler Efendisi. Zaten can düşmanlarının kendisine emin ünvanını vermesini ve ona sınırsız güvenmesini sağlayan da o değil miydi? O emniyet ki hayatına kastedenlerin bile vicdanlarında rahatsızlık duymalarını, acımasızca üzerine gidildiği dönemlerde sahip çıkma hissiyle yanına yaklaşmalarını netice veriyordu. Demek ki emniyet, kobraları ehilleştirecek, kurtları da kuzu bekçisi haline getirecek önemli bir iksirdi. Ve şimdi bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizzat ashabından istiyordu. Sizden birisi kendisi için istediğini kardeşi için de istemedikçe kemal noktada imana ulaşamaz. Cümlesi de ona aitti. Demek ki imanda her bir mümin için ideal olan bir de kemal nokta vardı. Ve bu kemal noktaya ulaşmanın en kestirme yollarından birisi, ücrette gerilerin de gerisine kayarak ganimet paylaşımında arkadaşlarını kendisine tercih etmekten geçiyordu. Bunun adı tefaniydi ve İbrahimvari bir geleneğin ürünüydü. Aynı mihraptan yankılanan bir başka ses, bütün müminleri tek bir insana benzetiyor ve dünyanın neresine bir ateş düşerse düşsün, bunun her bir mümini yakacağını anlatıyordu. Öyleyse dünyanın neresinde olursa olsun bir Müslümanın başına gelen olumsuzluğa kimse kayıtsız kalmamalı ve onun için elinden gelen ne varsa onu yapma ve yaraya merhem olma yarışına girmeliydi. Binayı oluşturan tuğlalar gibi bir vahdet görüntüsü olmalıydı ki neticede ortaya muhkem bir bina modeli çıksın.
Bunlar müsbeti ikame adına ortaya konulan hamlelerdi. Bir de bunun diğer tarafı vardı. Artık düşmanlığın köküne kezzap dökülecek ve en büyük düşman olarak o telakki edilecekti. Kimseye arka dönülmeyecek ve ihtiyacı olan herkesin yardımına koşulacak, mümin kardeşinin elde ettiği güzellikler, bırakın haset ve kıskançlıkla karşılanmayı, birer iftihar vesilesi olacak ve insanlar gerçek manada kardeş olacaklardı. Böylesine sağlam bir kardeşlikte sebebi ne olursa olsun Müslüman kardeşiyle 3 günden fazla terk-i mükalemeyi kabullenmiyor, bütün küskünlükleri muhabbet meşcereliğine dönüştürüyordu. Bunu ifade ederken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem maksadını şu beli mesajın kalıplarına dökmüştü. Sakın birbirinize buğz etmeyin. Hasetten de uzak durun ve birbirinize sırt dönmeyin. Ey Allah'ın kulları! Kardeş olun. Bir Müslümanın diğer kardeşiyle 3 günden fazla konuşmaması asla helal değildir. Kaynak Yayın Grubu sundu. Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.